Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir CS2 kasa açılımı videosuyla karşınızdayım. Bugün CS'ye yeni bir güncelleme geldi. Challengers'lardan açacağız arkadaşlar bugün. Yani mücadeleciler olması lazım. Eğer yanlış söylemediysem. Bugün 20 tane bunlardan açacağız. Bir tane dediğim gibi bir önceki videoda pembe yakalamıştık. Bugün sizlere video stokluyorum. Bu yeni gelen güncellemedeki her türdeki sticker kapsüllerinden 20 tane açmayı planlıyorum. Bundan sonraki videoları da izlemeyi unutmayın. Önceki kasa açılım videolarımızı da izleyebilirsiniz. Yeni gelenler için güzel kasa açılım videolarımızı yaptık. O zaman hiç uzatmadan yavaş yavaş başlayalım arkadaşlar. Bakalım burada neler varmış. Burada da tekrardan altınlar var. Şöyle bir bakıyorum. Zaibo falan var mı burada? Frozen var. Monesi var. Monesi ben gayet iyi olacağını düşünüyorum. Monesi yakalarsak bir tane mükemmel olur. Onun dışında şöyle bakıyorum, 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 bakıyorum. Hani böyle gözüme çok da bir şey gelmiyor açıkçası. Yani pembelerde işte yani biraz kar etmeye çalışacağız. Bu sticker kapsülleri yeni geldiği için güzel fiyatları, özellikle kırmızıların, altınların fiyatları çok güzel olabilir. Bakalım ne olacak ne bitecek bakalım. O zaman ilk kasamızı açalım. Bugün bir kırmızı yakalayabilecek miyiz? Bir maviyle yani paper'la başladık. Bu arada şunu söylemeden edemeyeceğim. Bir önceki videoda da söylemiştim. Gerçekten ben stickerların tasarımlarını çok sevdim. Özellikle bu paper'lar kazındığı zaman şu sadece kırmızı kısımları, bu yazılı kısımları kalıyormuş ve çok güzel sticker komboları yapıldığını gördüm toplulukta, CS topluluğunda daha doğrusu. Yani ben sevdim, tasarım sevdim. Şu motifler falan çok hoşuma gitti. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Devam edelim. Bugün 20 tane aldık. Bunlar yeni geldiği için bir o kadar pahalı. Aa, kırmızı yakaladık lan. Çok iyi. Bu ne? Body. Abi. Body ilk defa duydum lan. İlk defa duydum body. Abi şu altınlar CS2'de mükemmel parlıyor ya. Umarım fiyatı da bir o kadar güzeldir. Bu sticker kapsülleri yeni geldiği için mutlu oldum açıkçası ya. Bir tane kırmızı yakalamak. Bir önceki videoda yakalayamamıştık. Bugün yakaladık. Belki daha fazla kırmızı yakalarız. Devam edelim. Ah be, pembenin yanında durdu. Bari pembe verseydin. Abi gerçekten yani her çıkan sticker'ı inceliyorum çünkü o kadar çok tasarımlarını sevdim ki. Ya çok hoşuma gitti ya. Yani sizler ne düşünüyorsunuz çok merak ediyorum. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizlere yeni yeni kasa açılımları ve sticker kapsül açılımlarıyla karşınızda olmayı planlıyorum. Bu kanalda şu an güzel gidiyor. Sizlerin desteğinize de ihtiyacım var. Devam edelim. Ah, kırmızı yanında durdu. Bir tane daha kırmızı yakalasak mükemmel olabilirdi. Devam edelim bakalım.
Tekrardan bir paper mavi verdi. Neymiş? Molodoy. Doğru mu okuyorum bilmiyorum ama. Ya bu takım isimlerini ben hiç bilmiyorum ya. Çok ilgilenmiyorum maçlarla, turnuvalarla. Artık CS'ye sadece çarşambadan çarşambaya girer oldum. Bir de video çekmek için girer oldum. Kasayı alıyorum çıkıyorum valla. Gerisi umurumda değil. İnsan yazıyor. Üstünde insan mı yazıyordu? Frozen. Frozen güzeller ya. Ama bu Frozen'ın altını altını gelse bizi mutlu edebilir. Bakalım o çıkardığımız altın da bizi mutlu eder ya bence. Edit sırasında çıkardığımız itemlerin fiyatını yazacağım. Araştıracağım. Aa, bir tane daha. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Bir tane daha altın. Aa, bir tane daha altın yakalamak gerçekten çok iyi. Ayrıca yani fena değil abi. Bu takım fena değil. Güzel, ben sevdim. Harbi sevdim. Bakalım. Ben dedim ama bugün iki tane kırmızı yakalasak mükemmel olur dedim. Devam edelim. Tekrardan bir mavi attı. Yine Molodoy attı bir tane. Bakalım. Güzel. Kırmızı yakaladık. İki tane. Yani bir tane daha atar mı bilmiyorum. Bunların oranları ne kadar hiç bilmiyorum sticker kapsüllerinde. Hani kasalardaki oranları biliyorum. Bayağı düşük oranlar. Fakat bu oranları hiç bilmiyorum. Hani şöyle baktığın zaman içinde bir sürü sticker var. Bilmiyorum artık oranlar ne kadar ama kasalara göre daha kolay olduklarını düşünüyorum açıkçası. Tekrardan bir paper attım mavi. Devam edelim. Bakalım. Şu paperlar biriktiği zaman biraz kötü duruyor ama böyle incelediğimiz zaman gerçekten güzel tasarımlar olduğunu söyleyebilirim. Gayet güzel, baksanıza. Hop, bari mor verseydin abi. O güzelmiş, o gri renk. Hoşuma gitti benim. Bakalım belki verir aynısından. Hop, mor. Aa bak, gri renkte dedim verdi de ama bu farklı bir takımdı o. Güzel ya, bu gri renkliler de benim hoşuma gidiyor yani. Şu parlaması falan böyle gümüş çok iyi ya. Bakalım. Tekrardan bir mavi. Devam edelim. Tekrardan bir mavi. Lake. Lake'in bir mavisi. O aşınma durumlarına da ben bakacağım şimdi. Bir tane AWP'miz olması lazım bizim Printstream. Ona bir yapıştıralım bir tanesini, bakalım nasıl duracak. Bak insan yazıyor abi üstünde. İnsani. Tabii ki bunun okunuşu farklıdır da. Böyle görünce birden insan yazısını görünce garip oldu. Bakalım devam edelim.
Ah, bir tane mor. Bak o green'in üstüne kırmızı yazı mükemmelmiş. O da hoşuma gitti. Bugün iki tane kırmızı yakalamak gerçekten iyi oldu. Çok güzel oldu. 20 taneden iki tane kırmızı mükemmel oldu. Tekrardan bir mavi aldık. Ve son kasamız mı? Evet, son kasamız galiba. Kasa diyorum ya. Ağzıma alışmış sticker kapsülü. Aa, bir tane kırmızı. Çok iyi. 3 tane kırmızı yakaladık. Abi bu kasalar çok güzel. Bence çok güzel. Yani ben söyleyeyim. Abi bugün 3 tane kırmızı yakaladık arkadaşlar. Yani bir önceki 20 tane açılışımızda bir tane pembe yakalamıştık ama bu sefer 3 tane kırmızı yakaladık. Yani mükemmel oldu abi. Mükemmel oldu. Harbi mükemmel oldu. Abi ben sevdim. Bu video hoşuma gitti açıkçası. Hiç uzatmadan şunu bir denemek istiyorum. Bakayım nasıl olacak. Çıkartmayı yapıştıralım. Bir sürü skinimiz var. Şuradaki AWP'mize bir yapıştıralım bakalım. Şimdi bak bak şurayı çok güzel olmaz mı bu? Dur. Nasıl büyütemiyoruz herhalde lan. Bak. Uy. Oo. Harbi çok güzel duruyor. Harbi çok güzel duruyor. Harbi çok güzel duruyor. Arkadaşlar yani bu paper deyip geçmeyin. Harbiden bunlar çok güzel duruyor arkadaşlar ya. Ya bunlar böyle kullanılır yani, anladınız mı? Mesela bakın bir tane daha yapayım hemen önünüzde. Bir tane şu Lucky mesela. Lucky'yi çıkartmayı yapıştır. Şuradan şunu seç. Bak şimdi. Bunu da şuraya yapalım. Şöyle yapalım. Bak. Nerede abi bizim AWP'miz? Şurada. Gel abi. Abi çok güzel duruyor. Böyle sanki gerçekten o oyuncu buraya gelmiş, imza atmış da harbi çok güzel oluyor ya. Bu sefer paper'ları sağlam yapmışlar. Çok hoşuma gitti. Çok hoşuma gitti. Hani sevdiğiniz böyle oyuncuların paper'da olsa yapıştırabilirsiniz. Mükemmel olur açıkçası. Bakalım bu video güzel oldu. Şimdilik bu kadar olsun. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda görüşlerinizi bekliyorum. Bugün 3 tane kırmızı çıkarttık arkadaşlar. Bakalım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.